Başka nereden bir açıklama yaptı Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıp da Umut görebilen bir vatandaş var mı diye sordu ne düşünüyorsunuz asıl sorun buydu Vallahi şu an Cumhuriyet Halk Partisi yüzde birlerden Deniz Baykal döneminden yüzde son yerel seçimlerde yüzde 37 nokta oy aldı Yani bu halkın ümidi olmasa bu oyu ona vermezlerdi Onu da şöyle bir açıklama yaptı bugün belediyeleri aldıysa CHP CHP almadı bizim sorumsuzluğumuzdan kaynaklı bizim iş yapmadığımızdan kaynaklı oldu Biz yeri geldi. Geldiğinde çalışacağız ve bütün her yeri tekrardan alacağız tarzında bir açıklama yaptı aşağı yukarı birebir söyleyelim şimdi bence kesinlikle öyle değil. Üsküdar Belediyesi. Ben muhalifim, muhalifim açık ve nesi. Üsküdar ve ilmi Türkmen'i beğendim. Çok beğeniyordum. Takdir ediyordum. Çalışmaları çok iyi. Üsküdar'ın gerçekten çok güzel şeyler yaptı. Fakat ilmi Türkmen niye kazandı biliyor musun? Tayyip Erdoğan'ın ekonomistim diye çıkıp kendini ekonomi bakanı sanıp bu halka bu sıkıntıyı yaşatmasından işte bütün belediyeler bu yüzden kaybetti. Ekonomiden kaybetti. İlmi Ben bugün kaybettiyse Üsküdar'ı başarısız olduğu için de... Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzünden. Kesinlikle başarılı. <laughs> kesinlikle başarılı İlmi Türkmen. Ben çok beğenerek de izliyordum kendisini. Ha, muhalif olmama de, rağmen. İnan Şu, anda. Şu andaki belediye başkanının iyi niyetli olduğunu görüyorum. Kesinlikle şey yapıyorlar. Manipüle ediyorlar. Videolarını da izliyorum. Çok da güzel şeyler yaptığını da görüyorum. Ama zaman çok erken. Şimdi İlmi Bey iki dönem yaptı. 10 yıl. Bir öncesinde de 5 yıl belediye başkan yardımcılığı vardı. Başarılı olmaması mümkün değil zaten. Belediyeciliği Sinem Hanım'dan Orası. daha iyi biliyor. Sinem Hanım'ı Büyükşehir Belediye başkan vekili olarak görüyorlar şu anda. Evet. Şimdi geleceğim İstanbul Belediye Başkanı ben olarak. Ben size bir şey söylüyorum. Burada söylüyorum. Söyleyeceğim şey bence önemli. Sinem Hanım parlamenter sisteme geçilirse kesinlikle başbakan olacak göreceksiniz. Bakalım Bu videoda geleceğe dair çok konuşmalar yaptık. İzleyeceğim 2026'da. Şey. Sinem 2006'da. Hanım oraya yetiştiriliyor ama işte ona göre bir çalışması olduğunu ben tahmin imam ediyorum. Adet, imam ol hakkında bir şey konuşabilir miyim? Bakın bu İmamoğlu geldiğinden beri 6 seneden beri her gün televizyonlarda açılış, metro açılışları işte hizmet artık biz bıktık yani bakmaktan, görmekten. Her gün bir açılış peşinde, her gün bir açılış peşinde. Yani bu insana niye bu kadar yükleniyorlar yani? E adam arada sırada da yol olacak Almanya, Kars oraya buraya da gezmeye gidecekken yani. Her gün açılış, her gün açılış. Metrolar, metrobüsler. Şu anda eskiden yarım saatte geliyordu otobüse. Şimdi 3 dakikada geliyor. Oturarak gidiyoruz yani. Böyle mükemmel çalış şu adam ne yani. düşündünüz mü ne kadar akbil basıyorsunuz? Bu benim yaptığım e, şeyi a, ironiyi anlar. İmamoğlu'nu İmamoğlu'yu hiç desteklemiyorum beğenmiyorum dedi. Ama esas Tayyip Erdoğan'ı şey yapıyorlardı. Metrobüs yapacaktı. Karayolları engelliyor. Eski elektrik işte bilmem ne şeyleri engelliyordu adam. Şimdi engelleme yok. Engelleme varsa çıksın. Krişler, evet. Kim? Olur mu be? İki sene önce CHP şey yaptı. Mahkemeye verdi şey yaptı. Bir sefer orta düzey bir insan tamam mı? Kreşleri kapatacağız demiyor ki. Kırışların adı altında ana sınıfı açmışsınız diyor. Bu kadar basit yani bunu anlamayacak bir şey yok İmamoğlu bir ne yaptı? Bir dakika yapsa? bir dakika. Adam çıkmış diyor 150 tane kırış. Ya arkadaş 80 tane sen 150 diyorsun. Bir seferinde de çıkmıştı. ilk daha başbakan olmuştu. Böyle sofrayı kurmuşlar evlerinde. Kayın var ya çocukları falan işte yemek yiyor. Dedi ki bizim ailemiz çok geniş 10 tane kaynım var dedi. İşte 13-14 yaşında kızacağız kızı yani. Ya dedi baba bizim o kadar dayım yok ki dedi yani. Peki İmamoğlu ne yapsa onu desteklersiniz. Yani siz vatandaş vatandaş olarak ne yapsa ondan? Hiç bir şey yapmasaydı, olanlar devam etseydi, <laughs> ne, ne, ne derdik en azından gidiyor yani bu kadar basit. Teşekkür ederim. <laughs> Size de dönüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'ye bakıp da umut gören vatandaş var mı diye sordu. Siz ne düşünüyorsunuz bu söyleme hakkında? CHP'nin tarihini bilirseniz, geçmişini bilirseniz yani CHP'den bu milletin hiçbir şekilde umut var, ümit var olmayacağını görürsünüz. CHP'de millet CHP'ye bakarak bir ümit varlığı yok. Sadece bir diyor ki acaba olur mu? Ama CHP'den belki kaba bir şey, cacık olmaz, hiçbir şey olmaz. Niçin bu millet Gelmez. Niçin böyle? Başta ya şu an CHP'nin başında olan kişilerden dolayı mı? Hayır hayır. Aşağıdan beri bakıyorum. Yani in İnönü'den beri alayım. Hani çok meşhur bir söz vardı. Arın söylemişti. Hatırlar mısınız? İşte parsel parsel Ankara'yı sattın filan diye. Sen Taksim'i bilir misin? Taksim'in o gümüş suyu caddesini bilir misin? Taksim'in o altı. Oralar gümüş suyu. Bakın oralar CHP iktidara geldiğiniz zaman Müslüman ve Hristiyan Yahudi mezarlığıydı. İnönü geldi. Katakulli ile o mezarlıkları senin üzerine verdi. Bir vatandaşın üzerine verdi. Bütün mezarlar kaldırıldı ve parsel parsel oralar satıldı. Kendi kendisine de hanımına da bir tane parsel verildi orada. Bunlar facia. Parsel parsel satmanın hikayeleri. Facia olan ikinci kısım neydi? Üzerine de bir bina yaptılar. 200 bin lira tuttu o zamanın parası. Nereden aldın bu parayı dediler. Başbakan'a soruyorlar. İşte ben Ömer'e haçlık veriyordum. 10 kuruş, 20 kuruş filan 2 yılda Ömer bunları biriktirdi ve 200 bin lira yaptı. Ondan sonra da bu binayı yaptı diye bir beyanat olmuştu. Dolayısıyla ta buradan alın. İşte biz İskistan skandallarını gördük. İşte bu son dönemde abimin yaptığı gibi ironi yaptı yani. Ya metrobüsleri görüyorsun, metroları görüyorsun, şurayı burayı görüyorsun. Sürekli yalan, sürekli bir algı operasyonu. Olguyla değil, algıyla beraber insanları kandırıyor çalışıyorlar. Bu yürizmini onlarda. <laughs> Bakın şu Üsküdar. Şu Üsküdar'da sen burada defalarca röportaj yaptım. Lütfen söyler misin? Bir yıl evvelki Üsküdar'la bugünkü Üsküdar bir mi? Bakın Kartal bugün Maltepe çöpten geçilmiyor yönetenler. Üsküdar'da çöp problemi var. Bunu ben canlı gönülden söyleyebilirim. Bir de maalesef tuvalet problemi var burada. Ne diyeyim şimdi ben güzel kardeşim? Dolayısıyla bunlarda bir yönetici vasfı yok. Yönetici vasfı olsa bile bu partinin zihniyetinde insanlara hizmet diye bir şey yok. Hep insanları aynı Yahudiler gibi kendilerini üst tabaka görüyorlar. Diğer vatandaşları sarı çizmeli Mehmet Ağa görüyorlar. Tayyip Bey'in şu sözüne katılıyorum. Belediyeleri CHP kazanmadı biz kaybettik. Bakın ben sosyal medyayı çok iyi kullanıyorum. Benim bütün yazdıklarımın hepsi duruyor. Facebook'a girin seçimin ikinci gününde bir yazı yazdım. Dedim ki biz bu belediyeleri kasıtlı olarak kaybettik. Herkes dedi ki hadi canım kaybettiniz öyle söylüyorsunuz. Bakın bu ülkede. kasıtlı olarak kaybetmiş Hemen onu anlatıyorum. 2019 yılında bu ülkede dünyada ama bu ülkede de bir pandemi oldu. Bu ülkenin gelirinin yüzde %60'ı gitti. Hani dediler ya şu oldu bu oldu. Bu ülkenin baş şey Cumhurbaşkanı ne yaptı dev hükümeti? Bütün dükkan sahiplerine, iş yeri sahiplerinden vergi almadı. Bir kuruş vergi almadı. Kira desteğinde bulundu. Sigorta parasını almadı. Dedi ki aman dedi yeter ki şu işçiler çıkmasın. Bu üretim dönsün diye. Onun için dünyada, bütün dünyada şeyler düşerken büyümeler biz stabil kaldık. Onun haricinde hemen bir yıl sonrasında dünyada görülmemiş 13 tane şehrimizi etkileyen, 15 milyon insanımızı etkileyen Almanya büyüklüğünde, İngiltere büyüklüğünde bir alanımız depremle yıkıldı, tarumar olduk. Ben bizzat Ömer Bolat'ın'a ağzından dinledim semilerde dedi ki ülkenin bütçesinin yüzde kırkı bunu sana bir daha anlatmıştım yüzde kırkı gitti yani iki yılda bu ülkenin bütçesinin yüzde yüzü gitti bu kadar sıkıntılar oldu ve şimdi İstanbul Belediyesi hizmet yapmıyor ama ne yapıyor ulaştırma yapıyor biliyorsunuz M'ler U'ya çevrildi evet. biliyorsunuz değil mi devlet yapıyor senin hizmetine veriyor diyorsun ki işte dünyada 10 tane şey yapılan ülke, şey şehir bura ya yani ne olur desen ki evet ben yönetiyorum burayı CHP olarak ama hizmeti devlet yapıyor desen ölür müsün? Metrolar ve Marmaray Kısmı ulaştırma bakanlığına ait, onları ayrı metrolar Metroların adına söyledim. Dolayısıyla bundan dolayı sıkıntılar oldu. Şimdi geliyorum. Evet, neden biz, bilerek verdi Belediye Onu söylüyorum. Bakın, biz belediyelerin açığını da kapatıyoruz. Ama belediyeler bizde değil. Benim şeyeime çöküyor, hizmetime çöküyor. Devlet de dedi ki deprem var, şu var. Zaten sıkıntılı bir dönemdeyiz. Bunların ayağa kalkması lazım. Pardon. Akabinde ne oldu? Belediyeleri verdik. Bakın, o zaman dedim ki bunlar iki yıl gidemeyecekler. İki yıl içerisinde göreceksiniz. Halk homurdanmaya başlayacak ki zaten başladılar. Şeyi biliyorsun. <laughs> E ee, sokak sokak, sokak ne yaptı oğlum ne yaptı kızım, sokak, Biz açız aç onu söylesinler sokak açız Açız aç kızım aç, açız, aç. aç, aç. belediyenin evet. şu kart olmasa sokağa çıkamıyorum aynen. Beyefendi evet. gazel okuyor belediye çıkartamayız kartımız burnumuzu Burnum Allah sinem dede taşlar ayla, razı ayla, olsun 30 sene hizmet ettim Beyefendi Belediye, acım aç aç açım. Bedavayı ha, yemek Açım veriyordu. işte açım. He. Bedava yemek veriyordu. Bugün bak bir konuya geldi. <laughs> bir sizdeydi, ne yaptınız oğlum? 20 senedir AK Parti'de ne yaptı? Ben AK Parti'ye çok çalıştım. 10 sene deli gibi çalıştım ama baktım ki sade kendi tarafını doyuruyor. Değmez. Yeter bir değişsin ya. Bir değişsin artık. Patışaklık yaşıyoruz ya. Yapma gözünü seveyim. Kent lokantasında, kent lokantasında 40 liraya yediğin yemeği biz bedava veriyorduk. Ne zaman? Ne zaman? Hiç görmedim. Ya da niye vermeye devam ediyorsun? Bu kadar yalan mu ya? Bu kadar yalan olur. Bugün bak bugün Tayyip Bey'in bak Emine Hanım'ın Eyüp, Emine Hanım'ın erkek kardeşi Eyüp, onun Zeynep Kamil'deki eşi benimle birlikte oturuyordu. Lif örüyordu. Ben günlerde onu satıyordum. Elmas teyzenin kirasını veremiyorlardı. Şimdi kadının yanına yanaşamıyorum. Trilyonlar sahibi oldu. Villaları sayısı belli deyip kendi yandaşlarını doyurdu oğlum yapmayın bu memlekete yazık Anacığım, yazık bana ne bu onda. memlekete yazık bana ne tut Hesabını e, hesabını tamam. biz de veriyoruz. Bize Çok yazık değil mi? De. Gelmişim evet, burada de. gazel, ben gazel okuyorsun. Ben Yapma. Yapma. Doğruyu 20 söylüyorum. 20 Bakın tekrar söylüyorum. Bütün ne kadar Atatürk'ün yaptığı fabrikalar şunlar hepsini evet. özelleştirdi. Gülme evet. bak gülme. Evet. Bu gülmek evet. demek ne demek evet. biliyor musun? Evet. Terbiyesizlik. Gülme gülme. gülme. Ne güzel. E, ne güzel ne? Sana, o paralar Sen nerede? Zenginler zenginler fakirlerin halini anlamaz. Tok acın alını anlamaz anlar mı? Anlamaz. Anlamıyor işte. Öyle bir artık. Zen zenginler alıp götürüyor ondan sonra fakirler fakirlerden neler vergi alınıyor. Zenginlere takılmıyor var. Evet. Fabrikanızda atıyorum aylık 10 bin liralık ürün üretiyorsunuz ama bunu 3 kişiyle yapıyorsunuz. Ben de sizin oğlunuzum. Gelip size diyorum ki anne Zeynep benim kız arkadaşım boşta onu alsana fabrikaya diyorum baskı yapıyorum sana. Baskı yapıyorum size. Sen de diyor bir müsaade et bir müsaade et. Sadece bana ne yapıyorsun biliyor musun? Sadece martaval okuyorsun. Ben bunları kabul etmiyorum. Bunları kabul etmiyorum. Tamamen yedi bitirdi. 20 senedir. Mantık biz mantık kalmış mı? Hanginizde mantık var? var. Sen de sende var. Bir sen de var. Bak bu kadar milletin hanginiz mantıkla yaşıyorsunuz? Karnınız sabır artık burası. Da. Ben de Geçenlerde bir bey gelmiş şeyden dış yurt dışından diyor ki biz çok rahatız, şöyleyiz, böyleyiz. Dolarları bozduruyor burada, yiyor, içiyor. Ondan sonra affedersin defolup gidiyor. Biz kalıyoruz. Bütün Suriyeliler, şunlar, bunlar da oldu. Benim niye gülüyorsun? Gülmüyorum. Suriye. Acıyarak. Ben ben sizin halinizi acıyorum, bu kafanızı acıyorum artık tamam mı? Bitti yani bitti. Memleketin de, sonu. Var, evet. Bak. Tacizler nereden çıkıyor? Tacizler, tecavüzler nereden çıkıyor? Yarı sözsüzlerden, Afganlardan çıkmıyor mu? Bana, nereden bana... Çıkmıyor mu? Afganlardan az her şey çıkıyor. Biz Genelleme yapamayız teki. bir dakika. Genelleme yapamayız. Teki. O yapıyor, bu yapıyor diye ama maalesef, maalesef sınırlarımızda elini kolunu sağlayan herkes girebiliyor mu? Evet. Girebiliyor. Buradaki evet. herkes beni destekliyor, siz destekliyor. Hayır, maalesef denetlemeden, ki. denetlemeden, yani bak abi maalesef biz... bu gerçek. Yok, denetlemeden yani. elini kolunu Çünkü... sallayan geliyor. Onun içinde, içinde Afgan'ı da var, Suriyelisi de var. Onun için doğru dürüst evet. insanları da var ama çok çok kötüsü de var. Hepsi göç idaresinin izniyle geliyor, elini kolunu sallayarak hayır, sınırlardan hayır, hayır, geçemezsiniz. Tırların içinden çıkıyorlar, yapma tamam, bunu böyle ben bak, almanlara bak. çok kızıyordum, Türkleri karşı yapılan hareketlere nasıl? şimdi takdir ediyorum, onlar da bıktı bizim Ama gibi o kadar da abartma ya türkiye zulmü yapan herkes sıkıntılıdır ya sen nasıl takdir ediyorsun nasıl ya? nasıl ya ne biçim kelime o ya nasıl Tabii tabi yok şey yapıyorum e, da şimdi takdir ediyorum ya. ne kadar benim ya Allah benim ya, sen ne sen kadar için... sülalem varsa almanya'da de yani e ha. laf ediyorsun. Evet, aklı buluyorsun ya. Aklı Ayıp. Buluyorum. Ya. Bizim Niye başımıza var? da geldiler. Ayı bak ben şurada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya Atatürk'ten bahsediyorsun, Türküm diyorsun ya. Türküm, Atatürk. Üm. Ya Türkçe edildi diye var ya, bak Çin setini kurdurdu. Ya sen bırak sen Atatürkçü falan değsin ya. Sen yani, hiçbir şey, sen asıl yani, cahil sensin. Ezbere konuşuyorsun. Yani, sen, sen Türkiye laf edemezsin. Anladın bakayım. mı? Almanlar zulüm ediyormuş sen da ben şimdi alma. Ya sen de benim Türk e ol. Bu Türk e kelimeyi diyemezsin ya. Sen bu kelimeyi kullanamazsın. Olum anladın mı? Köküne ya bırak sen boylarını, olumdan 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 boylarını ben iyi bizim, bilirim. Bizim, sen boş bizim, ver. Bizim Türkler, bizim Türkler. Almanlara şimdi hak veriyormuş ya. Bizim Türkler Alman. Benim başıma geldiği için veriyorum. Ne geldi başıma? Ne geldi işte. Suriye'si, Afganlısı. Ya şu kapalı çarşıya git. Bir tane Türk çalışan yok herkes parsellediler. Bak ben kabul etmiyorum. Ben oldum olası kabul etmiyorum. Bak Hicaz'da bize yapılanlardan sebep ben kabul etmiyorum. Sevmiyorum da. Bak sevmiyorum Allah affetsin. Arapları zerre sevmiyorum ben. Arap ama ama sen Türkiye'de söyleyemezsin. Laf söyleyemezsin. Anladın Doğru konuşmanın yanındayım. Zamanında doğru konuş Almanlar, doğru canın çıksın. Zamanında Almanlar Türkleri istemiyordu. İstemiyordu. Onları iyi anladın mı diyorsun? Şimdi onlara bak şimdi. O zaman çok kızıyordum. Türklerle ama ilgili mi? Türkler benim... Almanya'ya giden Türkler işçi olarak gitti bu bir elini kolunu sallayarak öyle buradan hani haydi ben gidiyorum deyip gitmedi. Burada bence bir çizgi ama var. Arada bir, bir çizgi var mı? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Oraya gittiler. Gittiler ama bak şimdi benim ne kadar ailem varsa Almanya'da. Doğurdular, Aa. doğurdular, doğurdular. Evler aldılar, barklar aldılar. Hepsi çok iyi durumlarda. Ama bizim başımıza gelmedi. O zaman işte bir şeylik vardı biliyorsun. İstenmiyorduk. Almanya'daki Türklerle buraya gelen göçmenleri birbirleriyle kıyaslıyorsunuz. Yaptığınız yanlış. O yüzden beyefendi size sistem gösterdi. Karıştırıyorsunuz. Karıştırmıyorum ama onlar nasıl oraya gidip bizim Türkler Almanya'nın çoğu şehirlerini işgal ettilerse bu Suriye sizi şu da onlar da geldi biz nereyi işgal, işgal ettik Türk abla yerde her taraf Türk, Türk hiçbir yerde kimseyi rahatsız etmez gittiği her yerde de adalet getirir de şerefiyle ahlakıyla demiyorum. gider i̇şgal bak etti bak daha kötü bak, abla oldu sen oldu hiç oldu. ne dediğini bilmiyorum boş ver ya. kolay ne gelsin mi, ne dediğimi bilmiyorum yürü git be sen dediğini bilmiyorsun cahil türkü yani öyle aa, kelimelerle aa, hitap ediyorsun ki bilmiyorum. bir yerden vurmuyorum sen ne dediğini bilmiyorsun bilmiyorum. abla ya yapma gözünü Ama seveyim. Bak, ya. nasıl dediğimi ben, bilmiyorum. Bak, bak, Kızcağız sana ya? diyor ki ben, böyle böyle deme diyor Bak ya. ben yapma. sana diyorum ki buraya gelen göçmenlerle buraya gelen Afganıyla Suriyesiyle elini kolunu sallayarak gelenle ne? Zamanında Almanya'ya giden Türklerle yasla... kıyaslama yaptığın çok yanlış. Hayır bak yaptığım ya yanlış. Yaptığın ya kıyaslama. Şey, bizi Almanlar çağırıyordu. Bizim ihtiyacımız var. Bize gelin iş kolu oluşturun diye. Biz savaştan çıkıp gitmedik. Gidip oradan bokunu temizledin Almanyalılar hastalandı da geldi